FIFA Kulüpler Dünya Kupası finali. Chelsea mi, Paris Saint-Germain mi? Sanchez mi, Donnarumma mı?
Kesinlikle Donnarumma.
Tabii ki Donnarumma.
Tabii ki Gianluigi Donnarumma.
Donnarumma.
Adarabioyo mu, Marquinhos mu?
Burada da Marquinhos için çok rahat bir eşleşme oldu. Marquinhos.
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 Talihsiz bir eşleşme Marquinhos.
Cucurella mı, Nuno Mendes mi?
Nuno Mendes.
Mendes.
Cucurella'yı da çok severim. Çok da iyi bir sol bek bence ama Mendes geride kalan sezonda ve bu yaz harika.
Nuno Mendes.
Caicedo mu, Neves mi?
Yani Caicedo'nun bu sezonki performansını göz ardı etmemek lazım. Çok iyi performans gösterdi ama Joao Neves.
Caicedo Chelsea'li futbolculardan seçilebilecek nadir isimlerden biri ama yine de Joao Neves.
Yine güncel formdan dolayı Joao Neves diyelim.
Joao Neves diyeceğim.
Enzo Fernandez mi, Vitinha mı?
Vitinha.
Enzo'yu gerçekten çok seviyorum ama karşısında Vitinha gibi bir gerçek var. Vitinha.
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 Palmer mı, Fabian Ruiz mi?
Fabian Ruiz.
Fabian Ruiz sezon içinde çok iyi oynadı. Bu turnuvada da buna devam ediyor. Bence Fabian Ruiz.
Cole Palmer.
Yeteneğine hala çok güveniyorum. Cole Palmer.
Neto mu, Kvara mı?
Yetenek olarak da üzerinde bence Kvaratskhelia.
Kvaratskhelia kesinlikle.
Pedro Neto iyi bir sezon geçirdi ama Kvaratskhelia daha kaliteli.
Kvara.
Nkunku mu, Desire Doué mi?
Desire Doué.
Desire Doué.
Şu an Desire Doué başka seviye.
Bu turnuva ona iyi geldi. Turnuva hatırına Nkunku diyeceğim.
Pedro mu, Dembele mi?
Ousmane Dembele.
Yani seçmemek imkansız. Ballon d'Or'un en büyük adayı Ousmane Dembele.
Dembele.
Ousmane Dembele.
Enzo Maresca mı, Luis Enrique mi?
Luis Enrique.
Luis Enrique bu sezon yaptıkları inanılmaz. Takımı şu anda bence en iyi takım. O yüzden kesinlikle Luis Enrique.
Luis Enrique.
Luis Enrique.